Albüm ve sandıklarda saklıdır geçmişin izleri. Hepsi bir anlık görüntüdür belki, bir gün oldukları yerde canlanmayı bekleyen. Cümleleri yetersiz bırakan hatıra dolu fotoğraf kareleri, anlamları büyük, kendileri küçüktür. Bakıldıkça onları hatırlar, hatırlanırsınız. Fotoğraflarınızı bıraktığınız tozlu raflardan, sandık içlerinden ya da dolaplardan çıkarmanın zamanı geldi artık. Uğruna savaştığınız değerleri, hayat kavgasını kazıtın hafızalara. Ders olsun sevdiklerinize, armağan olsun. Hayat tecrübelerinizi, yaşadıklarınızı ve hatıralarınızı sizden sonrakilere aktarmak için en büyük fırsat Benim Hayatım. Bu haftaki konuğumuz müzik dünyasının genç yeteneği Murat Tuğsuz, Benim Hayatımda. Bugün genç bir müzisyenimizle birlikte olacağız. Müzisyen Murat Tuğsuz'dan bahsedip onu daha yakından tanımaya çalışacağız.
Murat Tuğsuz, 1976 yılında İstanbul'da doğdu. Onun müzisyen olacağını doğduğu gün iddia etmek de mümkün olurdu mutlaka. Çünkü ondaki müzik biraz da genleriyle ilgili. Dedesi orkestra şefiydi mesela. Bunun dışında birçok enstrümanı rahatlıkla çalabilen biriydi. Babası Rüçhan Tuğsuz'u birçokları tanır. Çünkü ud deyince, ney deyince, bağlama deyince akla ilk gelen isimlerdendir babası. Doğuştan müzik kabiliyeti olan Murat Tuğsuz için yine de 6. yaşının önemi büyüktür. Çünkü 6 yaşında özel piyano dersleri almaya başlayarak tam anlamıyla müziğe nüfuz etmiştir. Murat Tuğsuz 1982'de Bostancı İlkokulu'na girdi. 5 yıl sonra da Bostancı Ortaokulu'nda eğitimini sürdürdü. Lisede okuduğu yıllarda çok değer verdiği ve kardeşim dediği Ferhat Türkkan'la tanıştı. Bu seneden sonra iki kardeş gibi her şeyi birlikte yapmaya başladılar. Ferhat'a da gitar çalıp şarkı söylemeyi öğreten Murat, uzun seneler arkadaşıyla program aldı ve hayatla omuz omuza mücadele ettiler. Murat Tuğsuz yüksek öğrenimini de ihmal etmedi. 1994'te Marmara Üniversitesi Müzik Bölümüne girmeyi başardı. Marmara Üniversitesi Konservatuvarı'nda anadal piyano olmak üzere gitar, şan, armoni, geleneksel Türk müziği, Türk halk müziği, orf çalgıları, orkestrasyon, solfej ve koro dersleri alarak konservatuvarı başarıyla tamamladı. Piyano, gitar, perküsyon, ney, keman, ud, bağlama, yan flüt gibi enstrümanları başarıyla çalan Murat Tuğsuz, 1996 senesinde konservatuvara ara verip 5 yıldızlı otellerde müzik yaparak hayatını kazanmaya başladı. 1998 senesinde yaptığı birikimle hep hayalini kurduğu müzik stüdyosunu oluşturdu ve haberci belgeseline müzik yapmaya başladı. Kazancını da konservatuvarda alamadığı bilgileri özel öğretmenlerden almak için harcadı. Tuğsuz, farklı tarzlar da deneyerek yaptığı müziği başarılı bir çizgiye taşımayı başardı ve yaklaşık 800 besteye imzasını attı.
Murat Tuğsuz, ruhunu farklı alanlarda tatmin etmenin yollarını aramış. 2000 yılında en yakın arkadaşı Ferhat Türkkan'la birlikte tekstil atölyesi kurarak 2002'ye kadar bu işle uğraşmıştır. Fakat yaptığı işler müzik yapmak kadar Murat'ı mutlu edemedi ve 2002 senesinde tekstili bırakıp bitirme sınavlarına girerek konservatuvardan mezun oldu ve Eser Taşkıran'la birlikte ilk albüm çalışmasına başladı. Giderek artan korsan CD satışlarıyla müzik sektörü bunalımlı bir döneme girmişti bu yüzden ve bu çalışmayı da ertelemek zorunda kaldı. Albümün yapım aşaması Murat Tuğsuz için gerçek bir stüdyo deneyimiydi. Eser Taşkıran'la çalışması ona çok şey katmıştı. Her müzik adamının yaşadığı hayal kırıklığını Murat da yaşadı ama asla müziğe küsmedi. Pek çok kulüp davetlerinde New Age tarzında müzik yapmaya başladı ve verdiği başarılı konserler ödüllerle taçlandı.
Hayatın tüm renkleri soldu birden yokluğundan. Sen olmadan çiçekler açmasın, dolunay denize yakamoz yapmasın. Bakıyorum ama bir anlamı yok sen olmadan.
2004 senesinde Müjde Bavli ile hayatını birleştirme kararı aldı. Daha önce profesyonel sporcu olan eşine sahne deneyimi kazandırarak birlikte programlar yapmaya başladılar ve özel şan dersleri vererek çıkan iki albümde de eşinin vokallerine yer verdi.
2004 senesinde vatani görevini yapmak için askere gitti. Vatani görevini tamamladıktan sonra da belgesel müzikleri yapmaya başladı. 450'ye yakın besteye imzasını atan Murat Tuğsuz, bu başarısı sayesinde Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı için yapılan belgesellerin müziklerini de yapma şansını yakaladı. Murat Tuğsuz, ertelediği albüm çalışmalarına da hız verdi. 2006 senesinde ilk albümü Haberci Etnik CD'sini çıkarttı, daha sonra ikinci albümü olan Young Sufi CD'sini de piyasaya sürdü. İstanbul aşığı olan sanatçı, yurt dışından çıkacak olan Şehri İstanbul albümleri için stüdyoya girdi. Toplam 24 besteden oluşan 2 CD'lik bu duble albüm çalışmasını da başarıyla tamamladı. Murat Tuğsuz, müzik sektöründeki başarısını emin adımlarla sürdürmektedir.